Paskal'ı çıkardılar mı?
Henüz değil başkanım.
Saldırıya uğradık. Acil destek.
Hadi Murat! Murat beni de götürün! Beni de çözün! Murat!
Ulan normalde köpek gibi davranırsınız. Böyle işiniz düşünce de Murat, Murat diye yalvarırsınız. Yürü yürü. Geç şöyle geç.
Çok kaybımız var. Teröristler kaçıyor. Acil destek lazım.
Yeter lan.
Yeter lan!
Murat!
Geberteceğim seni.
Murat hadi! Murat! Murat! Murat!
Ölmüş mü?
Ay!
Burası temizlendi. Destek ekibi gelmeden çıkalım hadi.
Buraya gel, buraya gel.
Allah kahretsin. Murat öldü. Örgüt artık yaşatmaz bizi.
Bizim suçumuz mu? Kendisi bu herifi alacağım diye dönmeseydi şimdiye kadar çoktan uzamıştık.
Ne fark eder? Murat'ı alamadık. Kimse bahane dinlemez, sıkarlar kafamıza.
Lan, lan ben de bu herifin kafasına sıkarım.
Dur bir sakin ol.
Sağa çek.
İn lan aşağı.
Bak, tamam adam öldü. Ne yazık ki. Ama beni öldürünce ne olacak? Size para veririm. Ne kadar istiyorsunuz? Bak beni Berlin'e götürün, size zengin ederim.
Lan, lan biz ölmüşüz diyoruz. Bu herif bize hala Berlin diyor.
Evet, bir mantıklı bir düşün. Sizi şu anda sadece para yaşatır. Ancak paranız olursa örgütten kaçabilirsiniz. Hem de Berlin'de sizi koruma alırım. Söz veriyorum.
Lan şimdi sıkacağım kafasına.
Bir dakika. Kaç para verecekmiş ki bu? Bir duyalım.
Hemen elli bin euro veririm.
Bence de sık kafasına.
Bir dur. Ne kadar istiyorsunuz veririm.
iki yüz elli bin euro.
Tamam. Anlaştık.
Adam başı.
Tamam. O da tamam. Ama ben mutlaka yarın Berlin'de olmam lazım.
Bana bak. Parayı yurt dışına çıkmadan alırız. Yol masrafları da sana ait, tamam mı? Yarın Berlin'de olursun.
Tamam beyler, bitti. Kalkabilirsiniz.
Şimdi tamam değil mi? Yani tam sizin istediğiniz gibi oldu her şey. De yalnız bir şey soracağım. Ee, bunlar şimdi kayıt ediliyordu değil mi? Yani hani ben Yüce Türk Devleti'ne hizmet ettiğim için.
Aferin. Güzel rol kesiyorsun. Kelepçeleyin şunu.
Ama ama hani ben yardım edersem kolaylık yaparız diye.
Çok konuşuyorsun. Seni bu saate kadar öldürmediğimize dua et.
Yürü.
Hulki! Kalk lan! Kalk! Hulki hadi kalk. Hulki gittiler kalk. Hulki kalk hadi. Allah Allah. Hulki! Lan!
Bir belgeselde gördüm abi. Koca koca ayılar adamın birini kovalıyordu. Adam kaçtı, kaçtı. Sonra bu ayılar adamın etrafını bir sardı. Adam ölü gibi yere yattı. Ayılar sonra geldi. Bunu kokladı, etrafında dolaştı falan. Sonra ayılar gitti. Bak aklında olsun ha. Eğer bir gün ayılar falan seni kovalarsa hemen ölü gibi yere yat. Nefesini tut. Böyle hareket etmeden başka şeyler düşünürsün.
Ayılar diyorsun. Kovalarsa.
Aynen abi.
Eyvallah. Operasyon tamamlandı. Pascal yolda.
Tebrikler beyler. Karargaha dönebilirsiniz.
Pascal kendi kurtulduğuna iyice ikna oldu başkanım. Minibüsü takip ediyoruz.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Bütün bu çatışma falan tezgah mıydı yani? Ha?